Özellikle Batı menşeli kitaplar okuyup yabancı ülke gören kimselerde profesyonelce çalışmak gerektiğine dair fikirler ağır basıyor. Bu düşünce zımnen bazı hizmet erlerini amatörlükle ve acemice hareket etmekle itham manasını da taşıyor. Bu zaviyeden profesyonel olmanın ölçüsü nedir ve profesyonelce düşünmeye bakışımız nasıl olmalıdır?
Meselenin değişik yönleri var yani. Bir kere ona profesyonellik denir mi yani? Her şeyi okuma, hemen her şeye bağışlayın burnunu sokma, her şeyi karıştırma. Buna profesyonellik denir mi? Evvela onun münakaşası yapılabilir. İkincisi, onların ortaya koydukları şey, eserlere döktükleri şeyler, bunlar sabit, kalıcı, değişmeyen şeylerse şayet bizim profesyonelliğimiz de sabit, daimi, değişmez bir hal alabilir. Ama bugün dediklerini yarın değiştiriyorlarsa, yarın diyeceklerini de öbür gün değiştireceklerse, bunun profesyonelliği kalmaz yani. Belli alanlarda ihtisaslaşma başka bir meseledir. Pozitif yollarla, bilinen yollarla, yöntemlerle denersiniz, tecrübe edersiniz. Artık bunlar sabit hakikatler, bir kısım sabit disiplinlere dayanıyorlar falan dersiniz. Öyle bir profesyonellik, ona bir şey denmez yani. Sabit şeylerdir bunlar. Ama benim kanaatim günümüzde daha çok böyle fantezilere, böyle lükslere bağlı bazı şeyler ortaya atılıyor. Yani bugüne kadar bizim görmediğimiz, bilmediğimiz, duymadığımız bir şey oluyor. Mesela sosyolojiyle alakalı bir şey oluyor. Mesela idare ile alakalı bir şey oluyor. Ortaya bir şey atılıyor. Biri bir iddia atıyor ortaya. Bir nazariye atıyor ortaya. Zaman onu test edecek, tefsir edecek, tutarlı bulacak veya bulmayacak, bulmazsa partal bir eşya gibi kaldırıp bir kenara atacak. Ne kadarını buluyorsa, ne kadarına kıymet atfediyorsa o kadarını alıp değerlendirecek. Onu da yine zamana emanet edecek. Miadı gelince belki o da kaldırılıp atılacak. Şimdi bu türlü şeylere giriliyor. Bunlar cazip geliyor insanlara. Diyelim bir makalede bunlar dillendiriliyorsa, bir risalede dillendiriliyorsa, bir master tezinde dillendiriliyorsa, seslendiriliyorsa, Evet, insanlara da cazip geliyor. Hemen herkes üşüşüyor onun başına. Çok önemli şeyler diyorlar. Aslında bir lüks yani. Yani bizim bilmediğimiz, duymadığımız, etmediğimiz şey. Ve böylece insanları bir fantezi etrafında toplamış oluyoruz. Kıymet harbiyesi yok bu türlü şeylerin. Günümüzde kanaatı aczanemce benim, bu pozitif şeyler de yani. Diyelim tıpta normal, pozitif bazı tespitler oluyor. Zaten o malum tecrübe ilimler deniyor yani onlara. Tecrübeyle denene denene bu her şeyde olabilir. Tarihi tecrübeler, işte ameli şeyler, bunlar sübut bulur. Onlara güvenilir, dayanılır. Ama bu türlü nazari şeyler, bunlar bugün size şunu ifade eder de yarın ne ifade edecek hiç belli değildir. Bu açıdan o türlü şeylere, öyle lükslere takılarak bence değerlerimize karşı saygısızlığa girmemek lazım. Bir kere başta sizinkilerin kaynağı Allah'a dayanıyorsa, peygambere dayanıyorsa ve bunlar da ehilleri tarafından çok ciddi ele alınmış bugüne kadar, değişik şekillerde test edilmiş, değerlendirilmiş, kaynaklarıyla yüz yüze getirilerek yeniden bir kere daha gözden geçirilmiş ve üzerinden gelip geçen herkes ona bir imza atmışsa, bu doğrudur demişse, altında onca imza varsa, onca takdir imzası varsa, onca kabul imzası varsa, bence bunlara karşı alakasızlık dinden pişmanlık duyma demektir. Kendi kültür değerlerinden, kendi kültür mirasından pişmanlık duyma demektir. Evet, bu başkalarının ortaya koyduğu, sübut bulmuş, tecrübe şeylere karşı tavır alma demek değildir. Bu ayrı bir mesele. O bakımdan günümüzde pedagojiye ait çok meseleler, psikolojiye ait çok meseleler, sosyolojiye ait çok meseleler esnek meselelerdir. Alanları çok geniştir. Milletten millete değişir. Karakterlere göre farklılık arz eder bunlar. Bunlar bir yönüyle böyle nazariyeler mecrasıdır bunlar. O bir nazariye ortaya atmış, öbürü bir nazariye ortaya atmış. Bir çağlayan meydana gelmiş, akıyor. Bence ne kadar güçlü olursa olsun o akıntılar, onlara kapılma bir yönüyle kendinden uzaklaşma demektir. Çünkü mesele lükslerle kirletiliyor.
İnsanlara farklı bir şey ifade etme adına tutarlı mı değil mi, denenmiş mi denenmemiş mi, insanlığa ne faydası olmuş, ne zararı olmuş, tespit edilmedik bu meseleleri sadece yeni, her yeni isabetli demek değildir yani. Her yeni muhakkakten bazı ruhlarda belki, o da oturmamış ruhlarda, o mevzuda oturmuş bir bilgisi olmayan ruhlarda bir heyecan uyarabilir. Uyarabilir de bu onun doğru olduğunu göstermez. Bir tiyatro da insanda bir heyecan uyarır. Bir Karagöz Hacivat da bir heyecan uyarır. Bir drama da insanda bir heyecan uyarır. Bir komik bir şey de, bir mizah da insanda bir heyecan uyarır. Bunlar ölçü değildir yani. Bunlar yeniliğin verdiği bir şeydir. İmkan olsa biz doğruları, sübut bulmuş hakikatları, böyle sağlam disiplinlere dayanmış hakikatları farklı formatlarla ifade ederek insanların beklediği o yeniliği onlara öyle duyurmaya çalışsak. İmkanımız olsa yani. Sunuş formatında biraz oynayabilsek, biraz uğraşabilsek bu mevzuda, o yeniliği taddırabilsek onlara. Ona bir şey demem. Fakat her gün bir kitap okuyacaksın. Her gün o kitapla ayrı bir ufka açılacaksın. Bir farklı dünya kuracaksın kendine göre. O farklı dünyaya ait değişik şeyleri, gördüğün rüyaları birer hakikat gibi insanlara sunacaksın. Bu insanları meşgul etme, kafaları dağıtma, kendi değerlerimize karşı onların içinde saygısızlık hasıl etmeden başka bir şey değildir. Evet ve o profesyonellik değildir yani. Profesyonellik, sübut bulmuş hakikatları işliye işliye aksine ihtimal vermeyecek şekilde bu budur diyebileceğimiz şekilde pozitif hale getirme demektir. <clears throat> Pozitivizmi bütün bütün reddetmiyoruz yani. Fakat her şeyi ona bağlamak hata. Çünkü her şey ona dayanmıyor. Her şey ondan kaynaklanmıyor. Naturalizmi bütün bütün reddetmiyoruz. Fakat her şey ona dayanmıyor, ondan kaynaklanmıyor. Ama onların hiçbir yeri yok demek doğru değil. Değil onlar, astrolojinin bile kendine göre bir yeri vardır. Astronominin değil. Bir ikincisi, böyle insanlık tarihinde değişimleri gerçekleştirme mevzu profesyonellerin işi değildir o. Amatörlerin işidir. Amatörce yapılan işlerle bir yere varılmıştır yani. Yapmışlar, bir şey ortaya koymuşlardır bunu. Doğru bilerek yapmışlardır. Bazen doğru çıkmış, bazen de sağı solu itibariyle, ön arkası itibariyle bir kısım yanlışlıklar da ihtiva etmiştir, etmez olsaydı o. Ama onu düzeltmişlerdir, tahsiye etmişlerdir. Çünkü sürekli bunlar fikirleri bir yönüyle çalışmaya zorlar, düşündürür sizleri. Böyle düşünen kafalar bir şey ortaya koyabilir. Bütün muvaffakiyetler, başarılar büyük ölçüde amatör ruhların işi olmuştur.
Bu da meselenin bir diğer yanı, üzerinde durulur bu meselenin. Bir diğer mesele, yolunu, yöntemini bulmuş, Allah'ın izni inayetiyle değişik cereyanlar oluşturmuş ve bu da dünyada makes buluyor. Her yerde bu meselenin felsefesi üzerinde duruluyor. Aman bu çok güzel bir şey deniyorsa, yani ille ben de bir şey yapayım diye bu koskocaman cereyanı görmeden, makes bulmuş vakatları görmeden, bu kocaman dünya çapındaki alkışı ve takdiri görmeden ve duymadan veya taami yaparak, görmezlikten gelerek, duymazlıktan gelerek ille ben de bir şey yapayım, bir şeyin başında görüneyim. Bu da kendini ifade etmenin dışında bir şey değildir. Kendini ifade etmeye matuf, hakikati ifade etmeye matuf değil. İnsanlığa bir şey ifade etmeye matuf değil. Geleceği aydınlatmaya matuf değil. İnsanlığın geleceğini cennete çevirmeye matuf değil. Kendini ifade etmeye matuf. Ondan da söz edilsin. Onun düşüncelerinden de bahsedilsin. Kendine göre felsefenin bencesi deyip ortaya koyduğu bazı şeyler birer felsefi disiplin gibi takdir görsün diye çırpınıp duruyor. Bu esas kendi bencilliği etrafında çırpınıp duruyor. Kendini göstermek istiyor, kendini ifade etmek istiyor. Bir insan kendi bildiğine gidiyorsa şayet, ne kadar kendi bildiğine gidiyor, o bilgilerin çoğu doğru bile olsa, o ölçüde Allah'ın bildiğinin aksine gidiyor demektir. Ne kadar kendini görmeye matuf hareket ediyor, kendini göstermek istiyorsa, o kadar Allah'la arasındaki şeyleri duvarlar örüyor, Allah'ı görmez hale geliyor. Kendini görme gayreti bir yönüyle kendi adına onu Allah'ı görmeyen bir insan, bir kör haline getiriyor. Evet. Ve men yâşu en zikrrahman oluyor. Kendini ifade etme arzusu olduğu ölçüde Allah'a karşı sırtını dönüyor, Allah'ı ifadeden uzaklaşıyor demektir. Kendinden bahsedilmesini arzu ettiği ölçüde Allah'tan bahsedilmeye karşı sırtını dönüyor demektir. Ve hiç farkına varmadan, hiç farkına namaz kılıyordur, oruç tutuyordur, din adına koşuyordur ama kendine tapıyordur. Her şeyi kendine bağlı götürüyordur. Bir bencildir, bir egoisttir, bir egosantristtir. Kendi yaptıklarının dışında hiçbir şeyi de beğenmez. Kim ortaya ne korsa koysun onu beğenmez. Her şeyin kendi vesayetinde gerçekleşmesini arzu eder. Bir de böyle bir tehlikesi vardır bunun.
O lüks meftunu, fantezi meftunu insanların yaptıklarını bir de böyle şahsın, şahsi hayatı adına, hususiyle uhrevi hayatı adına bir tahribatı söz konusudur ki bu türlü insanlarda tamir duygusu da olmaz çok. Bencil olduklarından dolayı her şeyi doğru yapmışlardır. Restorasyona ihtiyacı yoktur bunun, cilalıdır. Yaptıkları her şey plastizedir. Dolayısıyla öyle bir tamir meselesi de düşünmezler bunlar. Ne yapmışlarsa cennetten çıkmış gibi böyle, Cebrail'in kanadıyla armağan edilmiş gibi öyle görürler o meseleyi. Yanlışlarını da düzeltemezler. Hayatlarını böyle hep müminlerin yolundadırlar ama hep yanlışlık içinde götürürler. Hafizan Allah. Ve ölümleri de sadece bir devrilme olur. Devrilir giderler. Ne kötü şey yani. Kabe'yi tavaf ederken devrilir gider. Camide ölmez, devrilir gider. Oruç tutarken devrilir gider. Namaz kılarken devrilir gider. Tehlikeli olan da odur. Sünnet-i İmaniye ve Kur'aniye içinde hiç kimse profesyonel değildi. Herkes kendi temel kaynaklarından edille-i şeriyeyi asliyeden, edille-i şeriye feriyeden istifade ederek ve Selefi Salih'in nur efşan eserlerinden istifade ederek bir yol tuttu gittiler. Burada iradelerin hakkı müsellem, mutlak iradelerinin orada bir tesiri vardı. Biz cebri olmadığımızdan dolayı onu kabul ediyoruz. Fakat Allah'ın inayetiyle çok akıllı, çok dahi kimselerin önünde ve üstünde başarılara imza attılar Allah'ın izni ve inayetiyle. Hiçbirimiz o meselelerin profesyonelliğini bilmezdik. Tekrar tekrar bunu belki her sohbette arz etmeye çalışıyorum. İsterseniz kendi derdim olarak meseleye bakabilirsiniz. İsterseniz umumi bir dert olarak bakabilirsiniz. Benim derdim olarak meseleye bakabilirseniz nefsimin tepesine burnunu öyle vurma lüzumunu hissediyorum ben. Bir de Allah'ın hakkını teslim etmek lazım. Biz kendi çapımızda, kendi küçüklüğümüz ölçüsünde, irademizin sınırları çerçevesinde yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Şu kevni mekanları tesbih taneleri gibi çeviren kudreti namütenahiye ait bu meselenin milyonda işte 990 bilmem ne filan yani. Bir tanesi size ait bu meselenin. Onu da demeyi şirk sayarım ben yine. Gerisi ona aittir. Onu görmezlikten gelmek kocaman bir nankörlüktür. Kocaman bir nankörlüktür. Ve nankörleri de Allah bugün olmasa yarın cezalandırır. Yaptıkları işler heba olur. Ahirette eli boş, kalbi boş, şöyle haşrı neşr olur.
Şimdi bu arkadaşlar neyseler o halleriyle hizmet ettiler. Allah'tan muvaffak kıldı onu. Demek ki matlub olan o. Yani profesyonellik meselesi değil. Bir. İkincisi, şimdi el alem profesyonel diyor da bizim arkadaşlarımız okullarda mesela en basitinden olimpiyatlara hazırlıyorlar. İşte en son 50 küsür olimpiyatta bilmem ne madalya alma meselesi oldu. Onu özel okul talebeleri aldılar. Profesyonelce hizmet eden devletin bir iki okulu sadece 2-3 tane madalya aldı. Demek ki öyle de oluyor yani. Orada bir, Allah'ın inayeti çok önemli. İki, o arkadaşların rehberlikleri hafife alınmayacak şekilde. Evet, men talebe vecedde vecede yani. Bir işin arkasına düşüyor, ciddiyet gösteriyorlar ve Allah'ın lütfettiği şeylere de ulaşıyorlar Allah'ın inayetiyle. Göbeklerini çatlatırcasına çalışıyorlar. O minnacık talebeler diyorlar ki, öğretmenlerimiz yerinde bizim babamız oldu, yerinde abimiz oldu, yerinde arkadaşımız oldu. Bizimle yattı kalktılar, bizi öğrettiler. Öğretmeyi adeta bir gayeyi hayal haline getirdi ve başarılı oldular. Dünyanın değişik yerlerinde de oldu. Bakın Amerika'nın göbeğinde eğitim seviyesi oldukça yüksek. Sizin insanınız geliyor burada eğitim alıyor. Sistem öğrenmeye geliyor. Fakat sizin arkadaşlarınız burada gayretleriyle, cömertlikleriyle, cehdleriyle onları aşıyorlar Allah'ın izni inayetiyle. Bu açıdan da hani biz profesyoneliz, daha başarılıyız değil yani orada. Neyin insanı başarıya götürdüğü belli. Bu feyne tezhebun derim ben o zaman. O zaman nereye gidiyorsunuz siz burada? Diyebilirsiniz bunu çok rahatlıkla. Dünyanın değişik yerlerinde dünyanın takdirini kazanacak şekilde Endonezya'da adam diyor ki bu Türk stili okulları ülkemizde ihya etmemiz lazım. Yemen'de aynı şey söyleniyor. Sudan'da aynı şey söyleniyor. Mısır'da aynı şey söyleniyor. Bize de gelin diyorlar. Ama daha aleyhülâle olabilirler yani. Biz arkadaşlarımızı yeterli bulmadığımız zaman mükemmeli arama, mükemmele talip olma açısından, zaviyesinden diyoruzdur onu. Yani bundan daha mükemmeli olabilir. 15 saat mesai yapıyorlar. Acaba bu arkadaşlarımız bizim 20 saat mesai yapamazlar mı yani? 4 saat istirahat etseler, 20 saatten mesai yapsalar bunlar. Yani işte böyle bir mükemmellikten dolayı arkadaşlarımızı sorgulayabiliriz belki yani. Doğru mudur, değil midir de misal olarak arz ediyorum bunu. Ve şunları da değerlendirebilirler bizim. İrşad adına, rehberlik adına şu dinamiklere başvurabilirler diyebilirsiniz. Daha mükemmeli bulma mevzunda. Olimpiyatlarda şu kaynaklara müracaat edebilirler.
Şunlara müracaat etmişler, biraz sığ kalmış mesele. Meseleyi daha derince ele alma adına şunlar da değerlendirilebilirdi diyebilirsiniz. Bunların hepsi ekmeliyete, etemmiyete talip olma mülahazasıyla yapılan tekliflerdir. Bunları saygıyla karşılarız. Daha mükemmele talip olma. Bu her meslekte olmalı. Evet, bu ayrı meseledir. Ama ille başkalarını bu işe kendine adamış, o vakıf arkadaşlara tercih etme, onların yapamadığı şeyleri öbürleri yapacakmış gibi o işi görme, gösterme, bunlar doğru değil.